Daki Dragos Musiki Derneği'nin korolarını bugün sizlerle buluşturan Atatürkçü Düşünce Derneği Kartal Şubesi Başkanı Sayın Hülya Arıkan'a teşekkür ederiz. Desteklerini bizden hiçbir zaman esirgemeyen Atatürkçü Düşünce Derneği Yönetim Kurulu üyesi Sayın Cem Arıkan'a teşekkür ederiz. Şu an içinde bulunduğumuz salonu bize tahsis eden Kartal Belediye Başkanımız Sayın Gökhan Yüksel'e ayrıca teşekkür ederiz. Dünyanın görüp görebileceği en büyük lideri anmak için toplandık. Fakat bu bir yas etkinliği olmayacaktır. Alışılagelmiş başka bir programa da benzemeyecektir. Buraya 1881'den beri Atatürk'le birlikte olduğumuzu, onun ilkeleriyle yaşadığımızı ve son nefese kadar bundan ayrılmayacağımızı göstermeye geldik. Kemalizmin namus sesini yurdumuzun semalarına asmaya geldik. Koromuz Atatürk'ün en sevdiği şarkıları söylemek üzere bütün heyecanıyla hazır. Sizler de hazırsanız keyifli seyirler.